üçün İngilizce sorularını beraber çözeceğiz. Şimdi yukarıdaki kelimelere göre hangisi Zack'in kişiliğiyle alakalı doğru değildir demiş. Şimdi Zack'e bakıyoruz. Şurada ne var elimize? Kind, kibar, outgoing, dışa dönük veya sosyal, hardworking, çalışkan, punctual, dakik ve generous, cömert var. Şimdi he likes working a lot demiş. Çalışmayı çok sever. Hardworking zaten bununla alakalı Adana e, doğrudur. He enjoys being with his friends. Arkadaşlar olmayı sever. Zaten outgoing değil mi? Sosyal, dışa dönük anlamına geliyor. B de doğru, biz olmayanı arayacağız. He comes to work and meetings late demiş. İşe ve toplantılara geç gelir. Şimdi punctual var. Punctual dakik demek. O zaman punctual olursa, dakik olursa C de yanlış olur. D'ye baktık. He likes buying, buying present for his friends. Arkadaşları için hediye almayı sever demiş. Cevabımız bunun için Ceyhan olacak. İkinci soruda demiş diyaloğu hangisi tamamlar? Şimdi Jessica diyor ki he is so kind değil mi? Çok kibar. Easygoing. Yani anlaşması kolay, rahat anlamına geliyor. I get on well with him. Onunla iyi anlaşıyorum demiş. Şimdi burada aslında bunun kişiliğini soruyor değil mi? What is your cousin like? Bakın am is are like var zaten. Bu ne, ne oluyor? Kişinin kişiliğini soruyor. Onun için Adana burada en yakın cevap, yanına bir soru işareti koydum. Bursa'daki what does your cousin look like? Bakın look like'ı görürseniz dış görünüş. Yukarıda dış görünüş yoktu. Bursa'yı elerim. Is that boy over there your cousin? O oradaki çocuk senin kuzenin demiş. Alakası yok. Does your cousin have curly hair? E, kuzenin demiş kıvırcık saçı var mı? Bu da alakasız. Onun için cevabımız Adana olacaktır. Hangisi demiş Simon'ı gösteriyor. Şimdi Simon'ın burada beard yani sakalı var mı? Yok. Mustache, bıyığı var mı? Var. O zaman bıyığı olanlara ve sakalı olmayanlara benim bakmam gerekiyor. Bunun sakalı yok ama bıyığı da yok. Bunun sakalı var, bıyığı da var. Olmaz. Şimdi Ceyhan'da sakalı yok doğru ve bıyığı da yok. Şu en yakın. Denizli'ye geliyorum. Sakalı var ama bıyığı yok. Onun için Denizli de yakın değil. Tekrar bir kontrol edelim. Straight hair yani düz saç. Bakıyoruz Ceyhan'a. Evet, düz saçı var. Wearing glasses, gözlük takıyor. Evet, onun için cevabımız Ceyhan olacaktır. Şimdi yukarıdaki diyaloğu hangisi tamamlar demiş. Martin diyor ki never, asla. Bakın. Because I don't like team sports. Asla çünkü demiş takım sporlarını sevmiyorum. What kind of sports do you like? Ne tür sporlar seversin? Şimdi buna never cevabı veremeyiz. Bu aslında yes no sorusu olması gerekiyor. Bursa'da how often do you play baseball? Baseball ne sıklıkla oynarsın? Bu da değil. Ceyhan'a geldik. Are you interested in surfing? Surf'e meraklı mısın? İlgili misin diye sormuş. Buna mesela never cevabı verebilirsiniz. Denizli'ye geldik. How many players? Kaç tane oyuncu are there in a football team? Bir futbol takımında kaç oyuncu var? Bu da değil. Onun için cevabımız Ceyhan olacaktır.
Üçüncü soru mu bu? Dört değil mi? Dörtte C Bursa diyor.
Hmm.
Takım oyunu işte beyzbol. How often ne sıklıkla oynarsın?
Ha, ne sıklıkta?
Hiç oynamam.
Tamam.
Bunu baştan alalım. Be kaldır kalemi. Heh.
Şimdi Andrew ile Martin arasındaki konuşmaya geldik. Martin demiş ki never, asla. Çünkü demiş ben takım oyunlarını sevmem. Şimdi Bursa Adana'da ne demiş? What kind of sports do you like? Ne tür sporları seversin? Bunu o zaman spor türlerini söylerdi. Onun için Adana değil. Bursa'ya geldik. Ne sıklıkla bakın how often. Ne sıklıkla altını çiziyorum. Do you play baseball? Baseball oynarsın. Buna never cevabı verebilirsiniz. Ceyhan'a geldik. Are you interested in surfing? Surf'e meraklı mısın? Bu da olmaz. Denizli'de futbol takımında kaç tane oyuncu vardır? Bu da değil. Onun için cevabımız gençler Bursa olacaktır. Hangisi doğru değil? Sorusu. Şimdi Taylor Swift ve Ariana Grande var değil mi? Şimdi doğumu, yüksekliği yani boyu artı weight kilosu var. Şimdi Taylor Swift is older than Ariana Grande. Taylor Swift Ariana Grande'den daha yaşlı, daha büyük demiş. Taylor seksen dokuzda doğmuş, Ariana Grande doksan üçte. Bu doğru. Bu not correct değil. B'ye baktık. Ariana Grande is younger than Taylor Swift. Bakın bunun tam tersi. Bu da doğru. Ya bu da yanlış değil. Biz yanlış olanı arıyoruz. Taylor Swift is taller. Daha uzun demiş than Ariana Grande. Height'a bakıyoruz. yüz seksene yüz elli iki. E bu da doğru. Deniz'e geldik. Ariana Grande is heavier. Daha ağır demiş Taylor Swift'ten. Ariana Grande kırk yedi kilo. Bu ise altmış üç buçuk kilo. Onun için cevabımız Deniz olacaktır. Altıncı soruda bakalım hangisi demiş? Kim demiş? Bu okları doğru takip ediyor. Şimdi geldik snowboarding. Snowboard bireysel bir kış sporudur. Şimdi bakın şurada bireyselin altını bir çizelim. Sonrasında yes demiş. You need a ball. Bir topa ihtiyacınız var. Bir ağ ve skates ve kayaklara ihtiyacınız var demiş snowboarding için. Bu doğru mu? Bu hayır demiş. Onun için E burada haklı. Okey. Hangi demiş resim ve kelime eşleşmesi yanlış. Şimdi birinciye geldik. Burada jogging var. Jogging nedir? Hafif böyle e, aralıklarla spor yapma olayı. Bu doğru gençler. Şuraya baktık wrestling. Bakın wrestling nedir? Güreş. Bursa bu ikide ise bu adam burada boxing yapıyor. Onun için wrestling burada yanlış görünüyor. Weightlifting yani ağırlık kaldırma üçte doğru. Skiing kayak yapma bu da doğru. Onun için cevabımız Bursa olacaktır. Hangisi demiş diyaloğu tamamlar. Şimdi Jack ne demiş? Bu ilginç, heyecan verici bir oyun. Arthur da demiş ki evet. Skor ne demiş? Jack dedi ki two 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 yani ikiye iki. Arthur demiş ki oh it's a. Şimdi bakın iki iki ise bir maç. Ne olur? Berabere kalır değil mi şu anda? Şu anda berabere gidiyor. Jack demiş ki evet demiş. No winners no losers. Şu anda kazanan da yok, kaybeden de yok. Bakın arkadaşlar şimdi futbola geldik. Draw ya da basketbolda berabere demektir. Goal gol demektir. Opponent rakip, pitch ise burada saha anlamına geliyor. Cevabımız draw olacaktır.
Hangisi demiş bu üç kızla alakalı doğrudur. Şimdi Ezgi Banu'dan daha büyük demiş. They don't get on well. İyi anlaşmazlar demiş. Hepsi demiş okulda çok başarılı. Sonrasında aynı şeyleri, benzer şeyleri yapmayı severler diyor. Şimdi geliyoruz buraya. Benim adım Ezgi. İki tane yakın arkadaşım var. Aynı sınıftayız. Ve biz demiş aynı yaştayız. İsimleri Banu ve Jane. Biz demiş zamanımızın çoğunu beraber geçiririz. Hepimiz okumayı, kayak yapmayı ve film izlemeyi, beraber film izlemeyi severiz. Birçok e, diğer ilgileri de beraber paylaşıyoruz demiş. Şimdi bakın burada aslında Denizli'ye direkt gidebiliriz ama kalan kısımlarını isterseniz beraber bir çevirelim. Mesela demiş biz sık sık pool yani yüzmeye beraber gideriz. Jane demiş yüzmede iyidir. Aslında yüzmede benden ve Banu'dan daha iyi. Jane çok e, eğlenceli ve kibar. Aynı zamanda Banu'dan daha neşeli. Herkes onu çok sever. Onun çok arkadaşı var ama demiş biz on, biz onun en iyi arkadaşlarıyız. Banu'ya demiş well yani o daha başarılı benden ve Jane'den. E, sınavlarında iyi notlar alır çünkü demiş çok e, çalışkan. Ben her zaman iyi yapamıyorum demiş. Şimdi Ezgi'nin Banu'dan daha büyük olduğu ile alakalı bir bilgi yok. İyi anlaşamadıklarına dair bir bilgi yok. Çünkü best friendler. Hepsi demiş okula daha başarılı ama ne diyordu mesela? Ben her zaman iyi yapmıyorum demiş okulda, değil mi Ezgi? Ama Deniz'e doğru beraber benzer şeyleri yapmayı seviyorlar. Deniz'de olacaktır. Hangisi demiş cümleyi tamamlar. Yukarıdaki tekste hangisiyle alakalı information yok. No information. Jane'in e, ilgileriyle alakalı bilgi vardı orada. Üç kızın e, sevdiği şeylerle alakalı vardı. Yani şunu yapmayı seviyoruz, bunu yapmayı seviyoruz da vardı. Ezgi'nin fiziksel görünüşüyle alakalı bir bilgi yok elimizde. Banu'nun kişilik, kişilik özellikleri de vardı ama Ceyhan, Ezgi'nin fiziksel görünüşü yoktu gençler. Onun için cevap Ceyhan olacaktır.